on bir Mayıs iki bin üç, Türkiye tarihi bir gün yaşadı. Özlenen buluşma gerçekleşti. Milletin gerçek temsilcisi olan Saadet Partisi Ankara'da muhteşem bir atmosferde birinci olağan kongresini gerçekleştirdi. Dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından yaklaşık elli bin milli görüşçünün heyecanı ve coşkusuna sahne olan kongre, Genel Merkez, Ankara İl ve Gençlik Kolları'nın koordineli olarak çalışmasıyla gerçekleşti. Kongreye damgasını beş yıl aradan sonra siyasete dönen Profesör Doktor Necmettin Erbakan vurdu. Efsane Başbakan Necmettin Erbakan salona girişinde bütün milli görüşçülerin hep bir ağızdan söylediği, kendisi için özel olarak bestelenen Hoş Geldin Hocam adlı ezgiyle karşılandı.
Hocam hoş geldin. Tüm salon. Hoş geldin hocam, hoş geldin. Hey. Hoş geldin. Dillerde zafer türküsü, seferimiz kutlu olsun. Ufukta yeni bir dünya, barış ve kardeşlik olsun. Dillerde zafer türküsü, seferimiz kutlu olsun. Ufukta yeni bir dünya, barış ve kardeşlik olsun. Hoş geldin hocam, hoş geldin. Tüm salon. Hoş geldin hocam, hoş geldin. Hey. Hoş geldin hocam, hoş geldin.
Bütün yerli ve yabancı basın yayın organlarının ilgiyle izlediği bu büyük kongre hem uydudan hem de internetten canlı olarak yayınlandı.
Taşıdığı ağır yükü emanetin sahibine teslim eden Recai Kutan, konuşması sırasında salona duygulu ve coşkulu anlar yaşattı.
Burada yeryüzüne adaleti değil, zulmü hakim kılmak isteyenlere rağmen buradayız. Burada kuvveti hakka üstün kılmaya çalışanlara rağmen buradayız. Biz buradayız çünkü haklıyız. Biz buradayız çünkü yüreğimiz mazlumlarla, yoksullarla, ezilenlerle, toprağı işgal edenlerle çarpmaktadır. Biz buradayız. Allah izin verdikçe burada sizlerle, aziz milletimizle birlikte olacağız. Biz buradayız ve bu ülkeyi küresel zalimlerin insafına terk etmek isteyenlere de huzurlarınızda soruyoruz. Siz neredesiniz? Kimin yanındasınız? Yüreğiniz kimlerle çarpıyor? Allah'a hamdolsun. İşte huzurlarınızdayız ve dimdik ayaktayız. Millete hizmete de hazırız. Evet, biz bu aziz milletin geleceğiyiz. Biz bu şerefli milletin vicdanının sesiyiz. Bu ses susmayacaktır. Bu ses haramzadelerin, vurguncu, soyguncu, talancı ve zalimlerin ve Sevr tezgahı peşinde koşanların yüreğini hoplatmaya devam edecek. Zira bu ses milli görüşün sesidir. Bu ses milletin sesidir. Yalnızca Saadet Partisi var. İnsanımızın gözü, kulağı, dili ve Türkiye'de bugün yanlışlıklara, haksızlıklara karşı itirazın tek sesi. Saadet Partisi misyonu alışılmış politikaların dışında tarihi bir duruştur. Şu anda hem siyasal hem sosyal alanda Türkiye'nin tek dinamik ve etkin muhalefetidir.
Kongreye damgasını beş yıl aradan sonra siyasete dönen Profesör Doktor Necmettin Erbakan vurdu.
Muhterem hocam buyurun.
Bayrağım inmesin, susmasın ezan. Refahı anlatsın artık her ozan. Bayrağım inmesin, susmasın ezan. Refahı anlatsın artık her ozan. Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan. Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla. Kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla. Kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor. Haberler salınsın bütün illere, müjdeler dolaşsın dilden dillere. Haberler salınsın bütün illere, müjdeler dolaşsın dilden dillere. Hoş geldin diyerek düşün yollara, hoş geldin diyerek düşün yollara. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor.
Esselamu Aleyküm. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bilhassa Ankara'mızın bu en büyük salonunun içini dışını dolduran, istasyondan beri Ankara'mızı dolduran ve şu anda yapılan canlı yayın münasebetiyle bizleri televizyonları başında dinleyen bütün kardeşlerimizin hepsini muhabbetle kucaklayarak, bağrıma basarak sözlerime başlıyorum. Bugün on bir Mayıs iki bin üç çok önemli tarihi bir günü bu müstesna coşkuyla, heyecanla yaşıyoruz. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü yapılmış olan Kıbrıs Barış Harekatı'nın yirmi yedinci yıl dönümüne rastlayan yirmi Temmuz iki bin bir günü kurulmuş olan Saadet Partimizin bugün birinci olan kongresini yapıyoruz. Bu kongremiz bütün milletimize, bütün insanlığa hayırlı olsun. Bulunduğumuz noktada milletimiz mevcut şartlar karşısında şimdi bugün on bir Mayıs iki bin üçte bunun için Saadet Partimizin bu kongresiyle ikinci Milli Görüş şahlanışını yapmaktadır. Milli Görüş her zaman Türkiye'nin en büyük partisidir. Birinci şahlanışın arkasında Milli Görüş'ün Türkiye'nin en büyük partisi olmasının tescili için yirmi beş yıl çalışıldı. İsimsiz kahramanlar gece gündüz milletimiz ve bütün insanlığın saadeti için göz yaşartıcı gayretler gösterdiler, insanlık üstü çalışmalar yaptılar. Böylece Milli Görüş'ün en büyük parti olduğu gerçeği yirmi beş yıl sonra tescil edildi ve teyidini buldu. Şimdi ikinci şahlanışı yapıyoruz. Artık milletimiz de, inananlar da çok büyük tecrübe sahibidirler. Onun için bu sefer Milli Görüş'ün temsilcisi olan Saadet Partimizin Türkiye'nin en büyük partisi olduğunun tescili ve teyidi yirmi beş yıl değil, en fazla iki buçuk yıl sürecek ve inşallah yeniden Türkiye'miz ve insanlık kurtuluşuna kavuşacaktır. Milli Görüş en ilerici görüştür. Türkiye'yi muasır medeniyetin üzerine çıkartacak görüştür. İşte Sultan Fatih ne solcudur, ne liberaldir, ne ortanın soludur, ne solun ortasıdır. Ya nedir? Milli görüşçüdür. Milli görüş ne derse birisi size, Malazgirt zaferini kazananların görüşüdür. Milli görüş nerede derse size, hakkı adaleti Kosova'ya götüren Sultan Murad'ın görüşüdür. Milli görüş haksızlığı ve zulmü önlemek için Yıldırım gibi Niğbolu'ya yetişen Sultan Bayezid'in görüşüdür. Asırlar boyu haksızlığı, zulmü ve kaba kuvvete hakim kılmak için yapılan Haçlı seferlerini geri püskürten görüştür. Milli görüş hakkı adaleti Viyana kapılarına götüren görüştür. Milli görüş Çanakkale'de topun vinci arıza yapınca ya Allah diyerek iki yüz elli kiloluk mermiyi tek başına kaldırıp topun namlusuna süren Seyit Çavuş'un görüşüdür.
Milli Görüş, Anadolu'da milli mücadele yapan Sütçü İmam'ın Maraş'ı, Şahin Bey'in Antep'i kurtaran görüşüdür. Milli Görüş, Mustafa Kemal'in öncülüğünde İstiklal Savaşı'nı yapan görüştür. Milli Görüş son olarak Kıbrıs'taki katliamı durduran, adaya huzuru ve batırı, barışı getiren görüştür. Önce ahlak ve maneviyat, oyalama değil köklü icraat, laf değil hizmet, konuşan değil inanan ve yapan, iç barış, kardeşlik, huzur, devletle millet kaynaşması, insan hakları ve adalet, milli güçlü süratli yargın kalkınma, Türkiye'nin bütünüyle kalkınması, herkese iş, herkese refah, köylü, işçi, memur, esnafı dar gelirliği faize, vergiye ezdirmeyeceğiz. Uydu değil lider ülke Türkiye, Türkiye'nin ülkesi ve milletiyle bütünlüğünün ve bölünmezliğinin teminatıdır milli görüş. Ve milli görüş, yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya demektir. elli dördüncü hükümet ne yaptı? Türkiye'nin üç temel meselesi var. Ekonomik zorluklar, yangın, iç yangın, insan hakları ihlalleri, ülkedeki iç huzursuzluk, tedirginlik ve dış politika meseleleri, Türkiye'nin uydu ülke olarak kullanmak istenmesi. Bu meseleleri çözmek için elli dördüncü hükümet ne yaptı? Önce birinci meseleyi çözmek, yangını söndürmek için Türkiye'nin borçlara bağımlılıktan kurtulması lazımdı. Bunun için gece gündüz çalışıldı. bin dokuz yüz altmış altı yılının kırk dokuz kırk sekiz milyar dolarlık devlet bütçesine altı ayın içerisinde otuz beş milyar dolar katkı sağlandı. Bu başarı kırk sekiz milyarlık devlet bütçesine bir yılda yetmiş milyar dolarlık katkı sağlamaya tekabül eder. Yani devlet bütçesi bir iken iki buçuk haline getirildi. İki, en büyük başarı bu imkanların vergiyle, zamla, halkı ezerek, iç ve dış borçlarla halkın geleceğini de sıkıntı, sıkıntıya sokma suretiyle değil, tam tersine milli imkan ve kaynakları şuurlu bir şekilde harekete geçirerek, yani Cenab-ı Allah'ın ülkemize, milletimize verdiği nimetleri, imkanları halkımızı yararına yönlendirmek suretiyle yapılmasıdır. Nitekim altı ay boyunca geceli gündüz çalışılarak dört adet on milyar dolarlık kaynak paketi hazırlandı. altı ay içerisinde bu paketlerden on üç milyar dolar fiilen gelir elde edildi. Havuz sistemi sayesinde ve bu gelir sayesinde devlet borçlanmaktan kurtarıldı. doksan altı yılında yirmi dört milyar faiz ödeneceğine on milyar dolar bu faizden kurtarıldı.
Kitler bizden önce yılda beş milyar dolar zarar ediyordu. Biz gelince iki milyar dolar kâra geçti. Onlar gelince kitler zarar ediyor, biz gelince kâr ediyor. Neden? Sebebi çok basit. At sahibine göre kişner. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, on üç milyar dolar kaynak paketlerinden, on milyar dolar faizden kurtarılarak, eksi beş yerine artı iki, yedi milyar dolar kitlerden devlete yeni imkan sağlanınca bu otuz milyar dolar işçiye, köylüye, memura, esnafa, dar gelirliye verildi. Bunların satın alma gücü arttı. Esnafın yüzü güldü. Ve bunun arkasından ekonomi topyekün canlandı. Biz yeni vergi koymadığımız halde doksan altı yılının ikinci ayında, ikinci altı ayında vergi gelirleri beş milyar dolar arttı. Böylece otuz beş milyar doları altı ayda temin etmiş olduk. Bunun sayesinde bin dokuz yüz doksan yedi yılının bütçesini elli yıllık tarihimizde ilk defa denk bütçe olarak yaptık. Ocak ve Şubat doksan yedi aylarında bu bütçeyi denk olarak yürüttük. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Refah Partisi yüz alan memura altı ayda iki yüz elli vermiştir. yüz alan köylüye üç yüz on iki vermiştir. yüz alan işçiye iki yüz on dört vermiştir. Toplu sözleşmeler grevsiz, lokalsız üç aylık müzakere sonuçlandırılmıştır. yüz alan Bağkur emeklisine üç yüz hatta bin vermiştir. Faize harcanan fakir fon tamamen fakirlere tahsis edilmiş. sekiz yüz bin fakir bilgisayarlarla tespit edilmiş. yüz bin öğrenciye burs verilirken sosyal yardımlaşma fonundan bu öğrenci adedi iki yüz bine çıkartılmış. Bunlara verilmiş olan borç, burs sekiz yüz on milyar iken altı trilyona çıkartılmıştır. Böylece işçi, köylü, memur, esnaf, emekli, dar gelirli hiçbir ülkede ve hiçbir hükümette görülmemiş oranda refah artışına mazhar olmuştur. Bu bir dünya şampiyonluğudur. Çünkü hiçbir ülkede, hiçbir hükümet altı aylık kısa bir zamanda kendi halkına ve gelir gruplarına bu oranda refah artışı sağlayamamıştır. Hele bu artışın diğer ülkelerde yapıldığı gibi acı reçetelerle değil, tatlı reçetelerle yapıldığı dikkat alınacak olursa bu dünya şampiyonluğunun önemi büsbütün gözükür. Bu hizmetler yapıldığı zaman Türkiye yeniden büyük Türkiye'nin kurulması için yüz yirmi milyar dolarlık yeni atılım projesini hazırladı. Bu projelerin içerisinde enerji sektöründe doğal, doğalgaz boru hatları, petrol boru hatları, L N G terminalleri, hidrolik santrallar, termik santrallar, ulaşım sektöründe otoyollar, yüksek standartlı karayollar, boğaz geçişleri, hızlı tren, Serbest bölgeler yer almıştır. yüz yirmi milyar dolarlık atırımla yeniden Büyük Türkiye'nin gerçekleşme hazırlıklar yapılmıştır. Bu projelerle Türkiye, Asya, Afrika ve Avrupa'nın ortasında bütün dünyanın merkezi ve köprüsü haline gelecek şekilde bu projeler hazırlanmıştır. elli dördüncü hükümetin başarılarını teyit ve tespit için uzun boylu konuşmaya lüzum yok. Tamamen bir taraf bir merci olan Ankara Ticaret Odası'nın bir taraf bir şekilde seksen ikiden beri görev yapan bütün hükümetlerin faaliyetlerini inceleyerek hazırlamış olduğu bu rapor gerçekleri göstermek için yeterlidir. Bu raporun sonuçlarını size okuyorum. Bu esnada başbakanlık yapan dokuz kişi esnasında rapor söylüyor, ben söylemiyorum. En başarılı başbakan, en hükümetin başbakanı Erbakan'dır diyor. Açık bir farkla, açık bir farkla bütün diğer hükümetlerin hepsinin önünde, seksen ikiden beri hizmet yapan hükümetlerin hepsinin önünde yapılan hesaplarla, puanlarla sırayı almaktadır. Bu konuşma kitap halinde basıldığı zaman bu rakamları göreceksiniz. Şimdi bunlarla vaktinizi almıyorum.